Merhaba arkadaşlar. Selma'nın Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün lazanya yapacağız. Birlikte yapalım. Şimdi malzemeleri sayayım. Burada on altı on yedi tane yaprağım var lazanya. E, domates sosu buzluktaydı. Hazır çıkardım. Yazdan olan daha lezzetli olsun diye. Şimdinin domatesini kullanmayacağım. yüz elli gram kadar kaşarım var. Bir kaşığı tereyağım var. Bir, bir kaşıktan fazla domates salçam var. Pul biber, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Yarım kilo kıymam var. Defne yaprağı, iki tane orta boy soğan, iki diş sarımsak. Bunları, soğanları doğrayayım, devam edelim. Kıymadan başlayalım. Dibine yapışmaması için bir kaşık, kıymam çok yağsız. Zeytinyağı atayım az bir şey. Kaşığın arkasıyla bunu iyice bir dağıtalım topaklanmasın diye. Şöyle bir iyice dağıtalım. Soğanları bir bu kızara hafif toparlayınca da soğanını ekleyelim. İnce ince doğradım. Bu arada unu eklemeyi unutmuştum. İki dolu dolu kaşık un beşamel sos için. Üzerine de bir iki dal maydanoz. Bunları önce koymayı unutmuşum üzerine. Kıyma kendini toparladı. Ve böyle kaşığın arkasıyla onları dağıttık. Şimdi soğanı ve sarımsağını birlikte ekleyelim. Birkaç dakika böyle bir soğan da pişsin. Arkasına domatesini devam edeceğiz. Tuzunu atarım, soğanı daha çabuk kolay pişirmesini sağlasın. Baharatlarını atalım. Birkaç dakika kapatalım şöyle bir. Soğanı biraz pişsin, arkasına da domatesini. Bir beş dakika kavurdum. Arkadaşlar bunu şimdi salçasını ekledim. Onunla kavuralım.
Şimdi onun üzerine domatesini ekleyelim. Bu buzluktan çıkarmış olduğum yazın çektiğim domates. Eğer bu yoksa konserve hazırlanmış olan domates sosu da kullanabilirsiniz. Şu anki domateslerin güzel olmuyor çünkü tadı. Bu yazdan hazırlanmış domates kullandım ben de. Bu burada kaynarken altını kısacağız. Çok yarım bardak su ekleyebiliriz herhalde. Az oldu bu domatesin suyu sanki buna. Şöyle yarım bardak su ekleyeyim ona. Yani çay bardağı kadar. Kaynama süresinin azalacağı için ekledim onu. Bunu, kıs bunu kısık ateşte yaparken şimdi bunu da hazırlayacağız. Pişerken. Şimdi bir kaşık tereyağını ekledim. iki kaşık zeytinyağı. Beşamel sos için. iki tepeleme kaşık dolu un. Defne yaprağını da atıyorum. Unuttum az önce atmayı içine. altı yüz milim kadar süt var. Onu ekleyeceğim. Unu ekledim. Şöyle ilk kokusu çıkana kadar kavuracağız unu. Pembeleşmeye yakın. Bakın şöyle kaynıyor. Gölge çok düşüyor. Bakın hemen hemen pembeleşmeye başladı. Arkadaşlar. Bu da kaynıyor. Bakın şöyle. Kısık ateşle o da devam edince. Şimdi bunu kısıyoruz. Bunu da sütümüzü yavaş yavaş ekleyerek bir anda topak olmasın diye kenara aldım.
Şu ocağın altına alalım. Oradan çok gölgem düşüyor. Kısık olarak zaten pişirirsek daha da onun kıvamını bağlaması güzel olacak. Sütümüz az olursa biraz daha ilave edeceğiz zaten. Arkadaşlar bakın şöyle toparlandı. Şimdi kalan sütünle devam edelim. bir litreye yakın oldu. altı yüz milim burada süt. İki bar şeyle, iki kaşık unla birlikte. Tuz ekleyeceğiz. Bir çay kaşığı. Kaşığın ucuyla karabiber. Çay kaşığının ucuyla az bir şey. Bir çay kaşığına yakında, dolu değil, tuz. Tatlandırıcı için kıvam. Aslında buna muskat cevizi de çekiliyor ama benim yok şu anda hazırda. İsterseniz atabilirsiniz varsa. Biberi atabilirsiniz diğer sosun içine. Diğeri de işte bir on dakika kadar oldu oraya hemen hemen. Bu da iki üç dakika kaynayacak, kaynayınca yeterli gelir. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Şöyle ilk katmanına kıymalı sosu atmak istiyorum ki yapraklar yapışmasın lazanyanın diye. Şu şekilde. Bir kepçe de sosundan. Şimdi birer tane ucucuna gelmeye yakın şu şekilde. Kenarlarında boşluk kalıyor. Bazı borcamlara göre uymuyor bu kesilen lazanya yapraklar ama yapacağımız bir şey yok. Boşluklar kenarda kalacak. Daha küçük yapmak istersek de yine aynı şekilde kenarında kalıyor. Tekrar kıymalı sos attıktan sonra şöyle dağıtalım birliği hepsini. Bunu büyük kase derseniz de malzemeler azaltarak iki kişilik küçük borcamlarda da yapabilirsiniz. Şimdi bu katmanla kaşar atacağız tekrar. Bu orijinalde mozzarella peyniri ama biz kaşar kullanıyoruz.
Dört kat gelir herhalde bu şekilde. Domates zaten çok lezzetli. Yazdan dolapta koyduğumuz domates olduğu için biliyorsunuz kullandığımız. Eğer ki yoksa buzdolabında ya da konserve şeyde sos olarak domates yarım kilo. Onu rendeleyebilirsiniz. Yine biraz kaşar. Üçüncü katmanını yapıyoruz. Bol bol malzemesi içinde bu şekilde yarım kilo kıyma ile bayağı bir şey çıkarıyor içine. Bir kat onu, bir kat üstüne bunu. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Son bir katımız kaldı. Şimdi en son katını iyice kenarlarına doldurdum. Çünkü ısla kurumasın diye. Kalan o sosla tamamen şu kıyıları kurumasın. Kenarına akanlar da zaten orada kaynarken pişecek genişliğinden oraya aktığı için. Son katına kaşar seriyoruz. Bu kaşarı fırının eğer davul fırında pişiriyorsanız biraz daha fazla kızarıyor. Onun mesafesi yakın ya. Üstüne biraz kızardığında bir folyo takabilirsiniz. Normal şeydeyse gerek yok yani fırınlarda. yüz seksen derecede ayarlarsınız. Ben davul fırında pişiriyorum. Diğerine bu borcamım sığmadığı için, mini fırın olduğu için. Onun için biraz kızarınca üzerine ben de folyo geçireceğim yine. Arkadaşlar fırından çıktı. Pişirdik. Sunuma hazırladım. Servise aldık. Videomu beğenin ama. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.